Okula.
Ee,
Ben burada on iki dakikalık treni bekliyorum.
A- Abisi kusura bakma, kulaklığım vardı ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Beklettik seni de üç beş dakika.
Kanka o- on iki dakika. Ha, pardon.
Kusura bakma, helal et vallahi, soğuktu dışarısı. E, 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 eyvallah sağ olasın. Telefon ters kalmış ya. Helal et.
on iki dakika neyi bekliyorsun oğlum orada?
E, ha, tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. <laughs> Tamam. E, sen çık, ayrıldın mı? Ananı, pardon dur bir dakika pardon. <laughs> Şey ayrıldın mı e, şeyin oradan? Bizim siteden? Yoldasın, tamam neyse bir dahakine helalleşelim.
Oo, Tukan abi.
Eyvallah görüşürüz, sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Kaldır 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 kaldır.
<laughs> Adama bir de ananı dedik ya.
Adam o kadar bekledi bir de küfür yedi ya.
Ya of ya. <laughs> Hayır adam yayıncı olduğumu biliyor. Hani o yüzden gülüyor, ona gülüyor zaten. Ya abi bütün loot'u kay.